Ay böyle birazcık inansam diyeceğim ki sana büyü yapıldı. Hatta uzaylılar Aslı'yı değiştirdi. Yerine başka birini koydular deseler de inanırım yani. Ferhat da o dağı delmiştir. Mecnun o çölü aşmıştır. Ben bir inandım. Bir ikna oldum. Demek ki aşkın bir kafası var Aslı.
Ya salaksın resmen. Ya sen nasıl sattın beni ama enişteyi görünce?
Aa, eniştemi tek tutarım ben. Kral adam. Dün o sulu gevşeyi bir geçirdi, içimdeki yağlar eridi böyle resmen.
Ben onu hiç fark etmedim biliyor musun? Yazıldı mı o kadar?
Hmm. Aslı, sen bana dün gecenin en özel anını anlatmadın.
<laughs> Neyi? Hangi an?
Ay kayınvaliden.
Nasıl özür diledi? Ha.
Başka özel an mı var? Aslı daha özel an mı var?
Yok.
Ya annesi sosyal medyada paylaştığı bir şey görmüş, ondan gitmiş herhalde. Ben de bu kadarını biliyorum.
Siz bana anlatmayın zaten. Bana hiçbir şey anlatmayın siz.
Anneciğim vallahi ben bir şey bilmiyorum. Hatta Mehmet bana durumun bu kadar ciddi olduğunu bile anlatmadı. Ya bana söylemeyi unutmuşlar bile. Ya gerçekten konuşmadık. Niye inanmıyorsun bana?
Niye inanmıyorum acaba? Neyinizi eksik ettim ben sizin bugüne kadar? En iyi okullarda okuttum. Her zaman yanınızdaydım. Siz standardınızı koruyun diye sabah akşam çalıştım, çabaladım. Ama şimdi canavar muamelesi görüyorum. Kızım evi terk ediyor, bana gelmiyor. Ay bırak bana gelmeyi. Bir telefon edip haber bile vermiyor. Benden bu kadar mı nefret ediyorsunuz siz?
Anne olur mu öyle şey? Ya biz seni seviyoruz tabii ki.
Tabii canım.
Ay ne bileyim böyle eğlenceli çocuk gibi sanki. Abisine benziyor mu hiç?
Ben pek tanıyamadım onu tabii ama böyle evin yaramaz küçük çocuğu gibi.
Hı. Yani abisi gibi ağır abi değil.
Bak biz ne yapalım biliyor musun? Beraber dörtlü böyle bir yemeğe gidelim. Hem sen kendini tanırsın, böyle kendini tartarsın. Belki biz elti oluruz. Elti mi o? Ney? Görümce. Görümce mi? Ne?
Ay ben ne bileyim ya. Ben senin hızına yetişemem aşkito.
Yetişme zaten sen. Sen benim gibi davranma. Sen bakma bana. Benimkisi öyle gelişti, öyle oldu yani. Yoksa ben de öyle yapmazdım. Okulda çok özledim. Yakında raporum bitecek, geleceğim.
Ay Aslı hemen gel hemen.